Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Sedat Peker neredeyse 1,5 yıldır konuşuyor, videolar çekiyor, tweetler atıyor ve sürekli sarayın etrafında dolanıyor. Pek yaklaşmıyordu sevgili izleyenler. Kolay kolay Tayyip abisini incitecek, üzecek bir şeyler söylemiyordu. Hatta Tayyip abisiyle bir helalleşme videosu çekecekti hatırlıyorsanız. Onu da çekemedi. Neden? Çünkü birileri aramış, demişler ki ya işte reis Biden'la görüşecek, sen bu videoyu çekersen reisin eli zayıf olur. Nasıl bir else bu? Nasıl bir else Sedat Peker bir video çekecek, eli zayıflayacak. Düşünün yani kimin eli kimin elinde. Ve nihayet Sedat Peker belki de artık evine el konulması üzerine, artık iyice ona dokunulması üzerine ilk kez saraya bu kadar yaklaştı. Yani eline bir şemsiye aldı ve saraydaki keklikleri dürttü bu kez. Ve bunun yankıları devam ediyor. Sarayda kurulan rüşvet çarkının, kurulan rüşvet sarayının detaylarından böyle birkaç kuple bizimle paylaştı. Bunlar gördüklerimiz sadece birkaç örnek sevgili izleyenler. Bir tarafta AKP'li bir milletvekili var, Zehra Taşkesenlioğlu. Diğer tarafta Erdoğan'ın danışmanlarından birisi var. Şimdi sağlık sorunları nedeniyle görevden affını istedi. Yazık ya. Ne oldu acaba? Ateşi mi yükseldi? Başı mı döndü? Ne oldu acaba? Serkan Taranoğlu, o da Cumhurbaşkanı danışmanıydı. İşte bunlar bir çark kurmuşlar, döndürüyorlar sevgili izleyenler. Yani ırmaktan geçen ceylanları, antilopları yakalamaya çalışan, yakaladığını suyun içine çeken timsahlar var ya, bunlar o timsahlar işte. Kimi yakalasalar yiyorlar. Sedat Peker milyonlarca dolarlık bu rüşvet çarkını anlattı ama hepimiz haklı olarak savcılar nerede dedik. Yok mu cesur bir cumhuriyet savcısı? Yargı neden harekete geçmiyor, hiçbir şey yapmıyor dedik ve haksız çıktık sevgili izleyenler. Yargı harekete geçti. Cesur cumhuriyet savcıları varmış. Örnek mi? Alın size örnek. Hakkında milyonlarca liralık, milyonlarca dolarlık rüşvet iddiaları bulunan, Atina'dan kendisine 2 ev aldığı iddia edilen, kocasını bıçakladığı öne sürülen, kocasından boşanmak için 70 milyon tazminat isteyen Zehra Taşkesenlioğlu hakkında yapılan haberlere erişim engeli getirildi sevgili izleyenler. Hani yargı bir şey yapmıyordu? Hani cesur cumhuriyet savcımız yoktu? Hani adalet bitmişti? Buyurun, bu ne? Bir kadının mağduriyetini hemen gidermişler. Çünkü mağdur oluverdi ya. Sayın milletvekilimiz mağdur oluverdi. Cenab-ı Rabbül Alemin bir mağduriyet vermiş onlara. Bitmiyor sevgili izleyenler. Kişilik hakları ihlali gerekçesiyle nasıl bir kişilikleri, nasıl bir karakterleri varsa sürekli o kişiliklerinin hakları ihlal ediliyor. Sürekli incini veriyorlar sevgili izleyenler. Memlekette 80 milyonun hakkını yiyorlar. 80 milyonun hakkının hiçbir kıymeti yok. Ama gördüğünüz gibi milyonların içinde yüzen, Atina'da kendisine 2 ev alan, kendisine mükemmel bir rüşvet çarkı kuran Zehra Taşkesenlioğlu'nun kişilik hakları ihlali gerekçesiyle bu haberlere erişim engeli getirilivermiş. İşte cesur cumhuriyet savcılarımız var demek ki. Hakimlerimiz var. Hani yargı hiçbir şey yapmıyordu? Buyurun bir örnek daha sevgili izleyenler. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin eski rektörü Milas'ta yakalandı. Türk Hava Kurumu'nun eski rektörü mü? O kim ya?
Sevgili izleyenler, bu haber Sabah gazetesinden. Evet, havuz canlıları da artık atmosferde bu kadar gürültü çıkınca demişler ki biz de haber yapalım. Ama şu haber metninin hiçbir yerinde bu şahsın, yani adı geçen Türk Hava Kurumu eski rektörü Ünsal Ban'ın AKP milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun kocası olduğu yazmıyor. Sedat Peker'in iddialarından bahsedilmiyor. Bu adam yurt dışına kaçıyormuş ve yakalanmış. Niye yurt dışına kaçıyormuş? Yaptığı yolsuzluklardan dolayı mı? Ha bir de karşımızda öyle sütten çıkmış ak kaşık yok sevgili izleyenler. Öyle hani yok kadın onu bıçaklamış, yok canı tehlikedeymiş filan derken orada böyle masum, yazık, kötü bir aileye düşmüş, yanlış bir evlilik yapmış birisi yok. Bu şahıs da üniversite rektörlüğü yaparken bol bol yolsuzluk yapmış. Yani karşımızda tencere kapak var. Ve Sabah gazetesi ve Sabah gazetesi gibi havuz canlıları bu olayları, yani her taraf yıkılıyor ama onlar diyorlar ki Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin eski rektörü Milas'ta yakalandı. Hayırdır, niye yakalanmış? Ne oldu yani, neye yakalanmış? Koronaya mı yakalanmış? Ne olmuş yani? Bir detay verseniz detay filan yok. O da Atina'dan ev almış, Yunanistan'dan ev almış daha önce kendisine. Onun da bu sayede oturumu varmış sevgili izleyenler. Hepsinin böyle Avrupa Birliği oturumları var bu arada, merak etmeyin. İngiltere'sinden, Almanya'sından, Yunanistan'ından, adını bilmediğimiz küçük küçük ada ülkelerinden evler alıp kendilerine oradan güzel oturumlarını alıyorlar. Pasaportlarını alanlar var sevgili izleyenler. Ha, vatan millet konusunda da kusura bakmayın ama hepimize ders verirler. Evet, gördüğünüz gibi yargımız çalışıyor. Ünsal Ban yakalanmış. Nikahlarını Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Binali Yıldırım'ın kıydığı bu güzel çift, bu masum çift son günlerde başlarına neler geldi değil mi? Aile huzurları kaçıverdi, yuvalarının huzuru bozuluverdi sevgili izleyenler. Nasıl evlilikler bunlar? Ya bir kere karşımızda gerçekten bir mantık evliliği var sevgili izleyenler. Öyle aşk filan, lütfen, aşk neymiş ya, mantık evliliği var. Hepsi uzmanlıklarını birleştiriyor. Evet, uzmanlıklarını birleştiriyorlar ve usta işi bir soyguna imza atıyorlar. Ne zaman ki araları bozuluyor, ne zaman ki menfaatler birbiriyle çakışıyor, bir anda ortaya pislikler saçılıyor. O yüzden dikkat ederseniz AKP'de kimseyi küstürmemeye çalışıyorlar. O yüzden Melih Gökçek gibi herkesin haklı nefretini kazanmış bir şahsı bile küstürmemeye çalışıyor Erdoğan. Niye? Çünkü küserse ortalığa bir sürü pislik saçılacak. İşte örnek sevgili izleyenler, boşanmak için 70 milyon tazminat istiyor kadın. Siz nasıl evlendiniz, neye imza attınız, ne yaşadınız da bu neyin 70 milyonu acaba yani? Bütün 30 Ağustos'larda olduğu gibi klasik devlet erkanının Anıtkabir ziyareti vardı sevgili izleyenler. Fotoğraflarında görmüşsünüzdür. Ama her zaman olduğu gibi yapacakları densizlikleri ve ahlaksızlıkları yapmaya devam ediyorlar. Anıtkabir'de toplanan bir grup insan Erdoğan'ı destekleyecek sloganlar atmışlar. Dik dur eğilme bu millet seninle filan diye yalvarıyorlar. Ne olur artık bir dik dur, artık eğilme, ne olur ya. Ne olur bak bu kadar dedik. Biliyorlar reislerinin nasıl eğildiğini, nasıl döndüğünü, nasıl tükürdüğünü yaladığını biliyorlar. Diyorlar ki bu gene bir yerlerde eğilecek. Belki motive ederiz, bu kez dik durur ve eğilmez diyorlar. Ya Anıtkabir Her şeyden önce bir mezar. Siz kimin mezarında böyle slogan atıyorsunuz ya? Dedenizin mezarında slogan atıyor musunuz böyle? Hı? Nenenizin mezarında gidip slogan atıyor musunuz? Yapıyor musunuz bunu? Ha, yapıyorsanız diyecek bir şey yok. Yapıyor olabilirsiniz. Yapıyor olabilirsiniz. Yani herhangi bir değerli bir şeyin, kıymetli bir şeyin, anlamlı bir şeyin sizin için hiçbir anlam ifade etmediğini biliyoruz. Çünkü biliyoruz sevgili izleyenler. Kabe'de iddiaları şu ki bizim için dünya üzerindeki en mukaddes yer burasıdır diyorlar. Kabe'de miting yaptılar ya. Kabe'de dik dur eğilme bu millet seninle, aynı sloganı orada da attılar sevgili izleyenler. O yüzden duracakları bir yer yok. Anıtkabir'de de bu şovlarını yapıyorlar. Peki kim bunlar? Neyin şovunu yapıyorlar? Ne kadar dik durabilirler? Harika bir örnek göstereceğim şimdi size. AKP 90 yıl önce olsa İzmir'i Yunan'a, İstanbul'u İngiliz'e, Anadolu'yu da işgalcilere bırakırdı diyor Devlet Bahçeli. Ne zaman diyor bunu? 6 Nisan 2013 tarihinde söylüyor. Bu gördüğünüz tweet şu an duruyor Twitter'da sevgili izleyenler. MHP'nin İstanbul hesabı bu tweet'i atmış ve gördüğünüz gibi orada öylece duruyor. Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'a bundan daha ağır söylediği sözler de var. Erdoğan'ın da Devlet Bahçeli'ye söylediği bundan çok daha ağır sözler var. Yani Devlet Bahçeli'nin şu ifadesi diyor ki bunlar vatan haini diyor, vatanı satarlar diyor. Teslim ederler diyor. Doğru mu? Alttaki fotoğrafta görüyorsunuz. Yani kitlelerinin onlara sürekli dik dur eğilme demesi boşuna değil sevgili izleyenler. Duramıyorlar. Duramıyorlar. Süleyman Soylu için ilginç bir gün sevgili izleyenler. Üzülüyor mudur, seviniyor mudur anlamak çok mümkün değil. Çünkü Süleyman Soylu ile fotoğrafı olan suçlulardan birisi daha yakalandı. Thodex'in kurucusu, patronu Faruk Fatih Özer Arnavutluk'ta yakalanmış, Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyormuş. Türkiye'ye iade edilecekmiş sevgili izleyenler. Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Bir de şunu anlamıyorum. Yani bu dolandırıcılar, bu hırsızlar neden yurt dışına kaçıyorlar? Yani dünya üzerinde onlar için Türkiye'den daha güvenli bir yer yok. Sadece gördüğümüz ve anladığımız şu ki büyük ihtimal bunlar habersiz çalıyorlar. Komisyonlarını vermiyorlar. Yani yukarıya vermeleri gereken komisyon var. Onu vermiyorlar. Daha fazla çalmak istiyorlar. Açgözlülük yapıyorlar. Tabii halbuki secdelerini yapsalar, biatlarını etseler, komisyonlarını ödeseler güllük gülistanlık bir şekilde hiç kimse onların tavuklarına kış demez ve Türkiye'de çok rahat yaşayabilirler. Şimdi Thodex'in patronu gelecekmiş Türkiye'ye, iade edilecekmiş. Göreceğiz bakalım. Süleyman Soylu'yla da bir samimiyetleri var sonuçta. O yüzden bilmiyorum Süleyman Soylu şu an bir mutluluk mu yaşıyor, hüzün mü yaşıyor? Onun için nasıl bir gün bilmiyoruz. Ama Süleyman Soylu'nun nasıl bir insan olduğunu biliyoruz. Soylu yine nefretini konuşturdu. Biz sizin gibi LGBT çocuğu değiliz. Biz ayetel kürsülerin çocuğuyuz. Ya kurban olduğum ayetel kürsü böyle bir tane çarpsa o anda, tamam mı? Böyle bir çarpılsa filan neye dönüşür?
Pek bir değişiklik olmaz herhalde. Bu çarpılmış. Bir insan çarpılınca böyle ahlaksız olur. Bir insan çarpılınca böyle içi nefret dolu olur. Ulan ülkedeki bütün büyükbaş suçlularla fotoğrafın var. Bütün uyuşturucu tacirleriyle fotoğrafın var. Bütün dolandırıcılar gelmişler sana bir uğramışlar. Bütün tacizci, tecavüzcüsü kim varsa seninle fotoğrafı var. Bunların hiçbirisi dert değil. Beyimizin ahlakı bozulmuyor. Çelikten bir kapı gibi duruyor orada. Ama nedense LGBT falan deyince hemen eşcinsel olmaktan falan korkuyor. Ve ne yapıyor? Gidiyor İnsanlar için kıymetli olan, değerli olan bir duayı, bir ayeti, Kur'an'dan bir bölümü alıyor ve sahipleniyor. Din ne kadar garip değil mi ya? Dini alıyorlar, kullanıyorlar, görüyor musunuz? Ayetler, dualar, kitaplar ne kadar sahipsiz görüyor musunuz? Böyle ahlaksızlar, böyle terbiyesizler ağızlarına sakız ediyorlar. Siyaset malzemesi yapıyorlar. Ve bu bir şeylerin de belirtisi. Birazdan geleceğim sevgili izleyenler. Bu haberi aklınızda tutun. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Erdoğan'ın Gülşen'in tahliye edilmesi ardından açıklama. Milletimizin mukaddes değerlerine dil uzatanlar, kutsallarına hakaret edenler hukuk önünde hesap vermekten paçalarını kurtaramayacaklar demiş. Şimdi Gülşen o espriyi İmam Hatip hakkında değil de mesela Endüstri Meslek Lisesi hakkında yapsaydı. O zaman da mukaddes değerlerimize hakaret etmiş mi olacaktı? Mesela Fen Lisesi hakkında yapsaydı, Anadolu Lisesi hakkında yapsaydı, Ticaret Meslek Lisesi hakkında yapsaydı bu espriyi. Mukaddes değerimiz olmayacak mıydı onlar? Ama gördüğünüz gibi sevgili izleyenler bunu kullanıyorlar. Bunu kullanacaklar. Seçim yaklaştıkça bunları daha sık kullandıklarını göreceksiniz. 17-25 Aralık'ta ya ayakkabı kutusundan milyonlar çıktı. Banyo liflerinin içine rüşvet paraları saklamışlar sevgili izleyenler. Banyo liflerinden bahsediyorum ya, düşünün yani artık parayı nereye koyacaklarını bilemiyorlar. Ve ne dediler? İmam Hatip parasıydı dediler. Rüşvet olarak aldıkları milyon dolarları hemen İmam Hatip parası diye pazarlayıp ve dindar mahalleden buna karşı bir sahiplenme beklediler. Yedirmeyiz. Ve Süleyman Soylu'nun Ayetel Kürsü muhabbeti aklımızda. Erdoğan'ın mukaddes değerlerimiz, saldıranlar dillerini kopartacağız bilmem ne falan filan, bunu da aklımıza tutalım. Ve şimdi diğer haber. Kılıçdaroğlu'ndan gençlere uyarı. Gelecek aylarda her tür provokasyona maruz kalacağız. Sakın kavga etmeyin. Bu çok önemli bu uyarı sevgili izleyenler. Dindarına, sekülerine, sağcısına, solcusuna hiç fark etmez. Tamamına, bütün gençlere, bütün insanlara bu çok önemli bu uyarı. Önümüzdeki aylarda gerçekten çok büyük provokasyonlara maruz kalabiliriz. Şu anda da maruz kalıyoruz. Gördüğünüz gibi dini kullanmaya çalışıyorlar. İşte insanlar için değerli olan şeyleri kullanmaya çalışıyorlar. Her gün sosyal medyada iğrenç, pislik, imam kılıklı tipler çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ben hiçbirini sizinle paylaşmıyorum. Çünkü çok da fazla yayılmaması lazım bu iğrençliklerin. Bunları bilerek yapıyorlar. Bilmem ne tarikatı gidiyor İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu ziyaret ediyor. Sarıklı cübbeli bilmem ne. Bunları bilerek yapıyorlar sevgili izleyenler. Olur da birisi ağzını açıp tek kelime söylerse aha dine saldırdı olsun diye bunları koyuyorlar vitrinlere. Bir şey derseniz dine saldırmış oluyorsunuz. Bir şey derseniz mukaddes değerlere dil uzatmış oluyorsunuz. Ve çok hassaslar biliyorsunuz. Hemen alınıyorlar. Ama bir yerlerde, camilerde, Kur'an kurslarında, yurtlarda Çocuklara taciz, tecavüz vakası olduğu zaman hiçbirinin gıkı çıkmıyor. Ha bazen şey diyorlar, bir kereden bir şey olmaz falan diyorlar. Bir tarafta dini kullananlar, dini istismar edenler var. Bir tarafta da tamamen yanlış bir açıdan olaya yaklaşıp iyi niyetli ya da kötü niyetli. Mesela Zehra Taşkesenlioğlu rüşvete batmış, harama batmış, hırsızlığa batmış filan. Tutup mesela onun başörtüsüyle alakalı yorum yapıyor. Ya başörtüsüz olsa ne olacak ya? Dinli olsa ne olacak, dinsiz olsa ne olacak? Karşımızda bir hırsız var. Bir hırsızlık şebekesi var. Bizim tamamen işlenen suça odaklanmamız lazım. Yoksa bizim iyi niyetli ya da kötü niyetli ya da bir an ağzımızdan dökülen, öfkelenip söylediğimiz herhangi bir söz, gördüğünüz gibi bir patavatsızlığımız, bir kötü esprimiz hemen onlara malzeme oluyor, kullanıyorlar ve %50'yi evde zor tutuyoruz noktasına getirmeye çalışıyorlar termometreleri. Evet, ortamı ısıtmaya çalışıyorlar. Din üzerinden, milliyetçilik üzerinden, vatan üzerinden, şehitlik üzerinden, Türk bayrağı üzerinden göreceksiniz ne cümleler kuracaklar. Bakın başladılar. Ayetel kürsüler, mukaddes değerler, camiler, namazlar, başörtüleri, imam hatipler havada uçuşuyor. Yarın bir gün Erdoğan yine pozlarından birisini verecek. Yine bir asker şehit olacak. Yine bir gariban ailenin çocuğu şehit olacak. Gidecek onun Türk bayrağına sarılmış tabutuna kolunu dayayacak. Kamyon camına kol dayar gibi kolunu dayayacak ve orada miting yapacak. Yapacaklar bunları sevgili izleyenler. O yüzden bu uyarı çok çok önemli. Çünkü Türkiye'nin artık kaybedecek zamanı yok. Çünkü Türkiye'nin artık çöpe atabileceği hiçbir zamanı yok sevgili izleyenler. Ekonomik olarak çökmüş bir ülke var karşımızda. Ve daha da fenası, insanlar umudunu yitiriyorlar. Memlekette cesur cumhuriyet savcısı yok mu? Var sevgili izleyenler. Buyurun var. 2 aylık bebek annesi Reyhan Abdi tutuklandı. Aşağısındaki hiçbir detayı okumayacağım. 2 aylık bebeği olan, kucağında 2 aylık bebeği olan bir kadın tutuklanamaz. Anayasaya göre tutuklanamaz. Ceza kanununa göre tutuklanamaz. İmza atılmış bütün uluslararası sözleşmelere göre, insan hakları kanunlarına göre, hiçbir şeye göre, akla göre, mantığa göre, dine göre, neye inanıyorsanız ona göre 2 aylık bebeği olan bir kadın tutuklanamaz. Bunu tutuklayan, bunu tutuklamaya sevk eden Cumhuriyet Savcısı, tutuklama kararı veren hakim, dünyanın en cesur hakimleri ve savcılarıdır. Çünkü kanuna aykırı iş yapma konusunda en küçük tereddüt göstermiyorlar. Bu alçaklığı yapacak kadar cesurlar. Bu alçaklığı yapacak kadar ahlaksızlar. Evet, hiçbir şeyden korkmuyorlar sevgili izleyenler. Ve bir kadın daha kucağında bebeğiyle cezaevine gönderiliyor. Kimmiş, adı neymiş, sanı neymiş, ne suç işlemiş, neyle suçlanıyormuş? Geçiniz. Hukuk buna bakmaz. Bu kadının bebeği var der. Biri 3 yaşında, biri 4 yaşında, biri 2 aylık 3 tane çocuğu var der. Ve maalesef. Polis cumartesi annelerine kimsesizler mezarlığında saldırdı. 12 kişi gözaltında. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı olmasının yanı sıra 30 Ağustos Uluslararası Zorla Kaybedilenler Günü. Evet, dünyada böyle bir gün var sevgili izleyenler.
Dünyada birçok ülkede belli zamanlarda insanlar kaybedildiler. Siyasi görüşlerinden dolayı, inançlarından dolayı, ırklarından dolayı kaybedildiler. Ve bir mezarları dahi yok. Ve Türkiye o ülkelerin başında geliyor maalesef. Ve her dönemde zorla kaybedilme vakaları devam ediyor. Ve bugün kimsesizler mezarlığına gidip bir anma gerçekleştirmek istemişler. Polis izin vermemiş. Mezarlık, anma, kaybolan insanlar, anneler falan, bunların hiçbir değeri yok. Ve 12 kişiyi gözaltına almışlar. Polis öğretmenleri de boş geçmemiş sevgili izleyenler. Ankara'da özlük hakları için Milli Eğitim Bakanlığı'na yürümeye çalışan, özel kurumlarda öğretmenlik yapan öğretmenlere polis saldırmış, biber gazı sıkmış. Görüntüler korkunç. Ellerine almışlar biber gazını, basıyorlar öğretmenlere. Ve öğretmenlerin birçoğu yaralanmış. Bu biber gazından çok ağır şekilde etkilenmiş. 4 öğretmen ve 2 avukatı da gözaltına almışlar. Bu kadar. Bunu bile yapamıyorlar. Buna bile müsaade edemiyorlar. Demokrasi mi? İşte buyurun. Demokrasinin ölçüsü seçimler değil, buyurun. İnsanlar izin almaksızın anayasal hakları çerçevesinde herhangi bir şeyi protesto edebilirler. Ülkenin cumhurbaşkanını da protesto edebilirler, kayınbabalarını da protesto edebilirler. Hiç kimse onlara karışamaz. Yeter ki şiddete başvurmasınlar. Bu öğretmenlerin de şiddete başvurmadığı son derece açık. Sadece ellerinde pankartlarla Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne yürümek istiyorlar. Hayır efendim, yürüyemezsiniz. Neden? Çünkü bu ülkede demokrasi yok. Sedat Peker'le başladık programa, Alaattin Çakıcı ile bitiriyoruz. Türkiye'de durum bu. Yolsuzlukları, hırsızlıkları, rüşvetleri, suçları, hükümetin eski ortağı Sedat Peker, Erdoğan'ın eski dostu Tayyip abisinin hikayelerini anlatıyor bize Sedat Peker. Diğer taraftan hükümetin halen ortağı olan Alaattin Çakıcı, Cumhur İttifakı'nın cücük ortağı Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret etmiş, konuşmuşlar falan filan ve bunun üzerine af gündeme geldi. Af, evet. Cezaevindeki insanlara acaba bir af söz konusu olur mu? Kim bunu talep ediyor? Alaattin Çakıcı. Gördüğünüz gibi bizim mafyalardan birisi özgürlük savaşçısı oldu. Diğeri de insan hakları savunucusu oldu. Evet. Birisi adalet istiyor, birisi af istiyor. Öyle sevgili izleyenler, yani devlet böyle yürüyor şu anda gördüğünüz gibi. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 20 gibi herhangi bir aksilik olmazsa yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.